Doğadaki yaşamın bu dengesi avcı ve av arasındaki karmaşık ilişki tarafından sağlanır. Görüldüğü gibi ormandaki ya da okyanuslardaki avcılar ve avlar arasındaki ilişkinin sarsılması kaotik sonuçları da beraberinde getirir. Eğer bölgede çok fazla avcı varsa av popülasyonu azalacağı için avcılar daha uzaklarda yiyecek arama yapmak zorunda kalır. Ancak çok fazla av hayvanı varsa bu da popülasyonların patlamasına, kaynaklar için rekabete ve hastalık salgınlarına yol açar. En küçük böcekten en büyük hayvana kadar her canlının bu hassas ekosistemde oynayacağı bir rol vardır. Predasyon ekosistemlerin yapısını ve işlevini şekillendiren çok önemli bir ekolojik süreçtir. Yırtıcı hayvanlar ve av arasındaki etkileşim yalnızca bu organizmaların popülasyon dinamiklerini değil, aynı zamanda daha geniş ekosistemi de etkiler. Bu ilişkiler genellikle avcıların avlanıp yemek yedikleri tek yönlü bir basit bir sokak olarak tasvir edilir. Ancak gerçekte avcılar ve av arasındaki etkileşim çok daha karmaşık ve dinamiktir. Predasyon doğada çok önemli bir ekolojik etkileşimdir ve doğal dengedeki bozulmaların görüldüğü gibi çok önemli sonuçları olabilir.